Sağlık turizminde acente, klinik veya hastane olun. Hangi dillerde satış ekibi kurulması lazım? Müşteri hizmetleri ekibi kurulması lazım. Bununla ilgili her firmanın, her kişinin kendine ait tecrübeleri vardır. Fakat burada verilerle hareket etmemiz lazım. Ben burada size son bir yıldaki verilerden bahsedeceğim. Bu hem kendi müşterilerimde hem de çevremizde araştırmalarımız sonucunda bizim en çok hangi dillerden verim alıyoruz? Tabii ki burada birinci sırada İngilizce var. Dünyanın global dili neredeyse hani bir birçok ülkede aslında e, İngilizce de eğitim veriliyor. İkinci dil olarak da veriliyor. Çoğu insan İngilizce biliyor. Dolayısıyla İngilizce bizim için birinci dilimiz. Fransızca, Almanca, Rusça hayati diller. Burada Rusça tarafında Rusya'ya reklam çıkarken mutlaka önemli olan şu dipnotu söylemek istiyorum ben. Ee, savaştan dolayı Rusya bölgesini hedefleyemiyoruz. Fakat bütün Ruslar Facebook ve Instagram orada kapalı olduğu için şu süreçte V P N kullanıyorlar. Dolayısıyla size tavsiyem e, burada reklam çıkarken mutlaka bütün Avrupa'yı seçmenizi tavsiye ederim. Böylece bütün e, Ruslara da reklamlarınızı gösterebilirsiniz. Rusların içerisinde Ukrayna dili bilenler de size çok yazacaktır çünkü çok benzer diller. Dolayısıyla dili seçerken Rusça ve Ukraynaca olarak seçmenizi tavsiye ederim bu tarafta.